Son 10 yılda bizim müşterilerimiz, bizim makine sattığımız, bizden makine alan müşterilerimiz ihracata yönelik çok ciddi çalışmalar yaptılar. Özellikle otomotiv sektöründe Türkiye'nin gelmiş olduğu nokta inanılmaz. Bizden makine alan insanları biz de dolayısıyla onları ihracata yönelik çalışmaları için yönlendirdik. Bu arada TİAD olarak da hem eğitim tarafında olsun, hem teknolojik makinelerin Türkiye'ye kazandırılmasında olsun, hem CAD/CAM ve takım tarafında Türkiye artık çok bilinçlendi. Bunda TİAD'ın birliğinin, beraberliğinin, üyelerinin çok etkisi var. Türkiye'ye artık saçma sapan, gereksiz, ihtiyacın dışında olan makineler getirilmemeye başlandı. Bu çok iyi denetleniyor. Hem biz tarafından hem de devlet tarafından. Bu arada tabii bu teknolojik makinelerin gelmesiyle beraber otomotivde daha da bir gelişme oldu. Yani kilogram, yani birim başına düşen, bize düşen payın artmasına sebep oldu. Çok büyük arttı mı? Çok büyük rakamlar yansıdı mı? Hayır değil ama her geçen gün yani kilogram birim başına 1-2 dolar arttırarak biz böyle ilerlemeye devam edersek bizim sektörümüz için ve otomotiv sektörü için gelecekte bir sorun görünmüyor. Şöyle bir durum var. Dünyada işte Avrupa'da en çok makine alan ülkelerin başında Almanya geliyor. Bizim 8 katımız. İtalya var, İngiltere var, Fransa var. Bizim 2-3 katımız. Bunlar benzer nüfuslarla Türkiye'ye. Bizde hala bu 1 milyar dolar mertebelerinde kullanımdan bahsediyorum. Daha gidecek çok yolumuz var. Biz kendimizi bu şekilde geliştirmeye devam edersek en büyük bizim gücümüz biliyorsunuz insan kaynağımız. Çok ciddi bir genç insan kaynağımız var. Çok iyiye doğru gidecek diye düşünüyorum. 2020'nin ilk yarısıyla ilgili başkanımın söylediklerinin aynısını söylemeye gerek bulmuyorum. Gerçekten iyi başlamıştı. Pandemi biraz durumları değiştirdi. Fakat pandeminin yavaşlamasıyla beraber gerçekler tekrar ortaya çıktı. Bizim sektörümüzde tekrardan bir parlama başladı. Tabii dövizin bu kadar dalgalanıyor olması bir tık etkilemiş olabilir. Belki döviz biraz daha stabil olsa, yani nasıl söyleyeyim, çok ani inişler çıkışlar yapmasa belki çok daha iyi olacak. Lakin hala şu andaki durumdan memnuniyetsiz değiliz. Memnuniyetsiziz dersek